Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ünlü olmaya çalışıyorum. Gün bir. İlk başta arkadaşlar petlerimi göstererek başlıyorum. Tam tamına yirmi altı pedim olması lazım. Evet, yirmi altı tane pedim var. Bir tane e, bineğim var. E, diğerleri zaten görüyorsunuz. Daha doğru düzgün şey yapamadım. Hepsini de şey yapmaya çalışıyorum. Hadi neyse başlayalım. E, şimdi arkadaşlar şey gitmeyi düşünüyorum. Ee, neydi ya, unuttum. Şey. E, koşu maçlarına, yani bu yine şeyle koşu. Binekle koşu. Petrun'muş ismi. Kuralları bu. Ben bugün kuralları hiç yapmadım. Şimdi yapmayı düşünüyorum. Huu. Şimdi arkadaşlar hazır. Bak, bana köpek çıktı şansıma. Zaten bir tane bineğim vardı ama bineğimi giymedim. Yani bineğimi şey... Öf, konuşmayı unutuyorum. Neyse devam edelim biz hemen. Böyle işte çok seviyorum. Böyle çıkıyorlar <laughs> ya. İlk defa bu arada öyle bir şey yaptım. Ama diyor. Aa! Geçtiler geçtiler arkadaşlar. Bana yalan söylediler. Bana yalan. Bana yalan söylediler. Bana yalan söylediler. Hemen koşalım. Diyarbakır misali. Bununki daha hızlı bak. Ve ikinciyim. <laughs> Çok güzel geçti. <laughs> Ay ne kadar mutluyum. Neyse devam edelim biz. Bunu esas alın arkadaşlar. Ve çıktım arkadaşlar. Şimdi şey ne yapmayı düşünüyorum? Ne gibi? Şimdi e, parkur oynamayı düşünüyorum. Hadi bakalım. E, bu arada e, şeyin adı, videonun adı ünlü olmaya çalışıyorum gün bir. Ünlü olsam çok mutlu olurdum ya gerçekten. <laughs> Ama olamayacağım için neyse devam edelim. Bu arada ünlü olursam hepinizi takip ederim. Gerçekten çok güzel bir olur. Ben bir sürü parkur bitirdim kaç kere bu arada. Parkur oynamak isteyen arkadaşlar, eklemek isteyen ben buradayım. Yani ekleyebilirsiniz. Ben bunu hiç oynamadım. Yani hep gözüme geliyordu ama hiç oynamadım. Şimdi oynayalım. Ben bunu hiç oynamadım. Evet arkadaşlar hadi başla. Oh, ben daha buna çıkamıyorum. Aa çok güzelmiş. Ama bunda şey yok.
Altından geçemiyor muyuz? Bunun yüzünden geçemiyoruz. Bir dakika. Aa, aa. Başlarsak yeniden başlıyoruz lan. Hayır. İstemem. <gasps> Ama arkadaşlar bu çok zormuş. Bunun şeyi yok mu? Mesela burada bir olmalı. Eğlenirsen boku yerim. Sıkıntı yok. Ay onda varmış. Yokmuş. Yani ölürsem yeniden başlıyorum. Çok korkuyorum. Yemin ederim çıkarım sinirden. Mesela elenirsem tek şey yapacağım şey ağlamak olurdu. Ne yapıyorum ben? Ben. Oğlum eğlenmeyeyim ya. Yeniden başlamak istemiyorum. Oğlum bu oyun kurucusu nasıl bir kurucu? Çok iyi olmaya çalı. Bitti mi? Au. Peki ya eğlenirsem? Oo. Ben buradan atlayamıyorum. Nasıl olacak o? Ee, uçak, uçak var. <laughs> Bu arada durdurmayı unutuyorum. Hemen ilerleyelim. Hadi. Ay şanslıyım. <laughs> Sıkıntı değil. Ay. Ayağım. Ayağım. <laughs> Köpeğim susadı. Aa, ama gel de çıldırma. Ama ben oradan nasıl atlayayım, gel bana söyle. Diyarbakır misali. Ama bakın atlayamıyorum. Bence uçak kullandım. <gasps> Ben ne yaptım? Tam burada. Hayır ben çıkarım abi. Yok. Bu güzel değildi. Hadi hemen arkadaşlar gidelim. Hmm, köpeğimize bir su verelim. Bu arada ben oyuna para yatırmıyorum. O yüzden hesabım kötü, kusura bakmayın. Diyarbakır misali. Oo. Böyle bir şey olsa var ya. Mutluluktan uçardım. Ay büyüdü. Hmm, şimdi görev yapmayı düşünüyorum. Düşünüyorum.
Gold. Tik glass. Şimdi ve son müşterimiz arkadaşlar. Hemen bitmiş durumda. Şimdi arkadaşlar ee, şey gitmeyi düşünüyorum. Bir dakika. Diğer şimdi biraz buna girmeyi düşünüyorum. Girdim hemen. Şimdi bunu on saniyesini bekliyorum. Siyah ve beyaz. Hmm. Hmm. <laughs> Dur. Aa, buldum buldum. Siyah ve beyaz istiyor benden. Beyaz olarak bu beyaz, yani beyazımsı bir renk var. Aklımda beyaz olduğu için. Hmm. Öf, beyaz. Beyaz nerede? Bu oldu sanki lan. Ama çok kötü oldu. Bir buna bak. Ama çok kötü olmadı. Neyse hadi. Ay bu çok kötü oldu lan. Değiştireyim bunu. Beyaz. Ne giyebilirim ki beyaz? Ya illa giymek zorunda değilim. Kaybedersem de kaybedeyim. Kombinim, kombinim hepsinin hangisi? Tam da tam buraya gelmiştik. Biz çok seviyorum. Şimdi buradan siyah ve beyaz cidden almalıyım. Hangisi, hangisinde beyaz var? Bunda beyaz var gibi. Aa, bütün zamanımı bununla geçiremem hadi. Bunda beyaz, bunda beyaz var. Ama kombinim uymadı ya. Şimdi cidden moralim bozuldu. E doğru. Ben neden onu yapmadım? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Siyah beyaz dediniz ama siyah beyaz. Yani bir şey derse sizi öldürürüm. Hadi koş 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 koş. Bunu giyeyim. Bu da siyah. Ay oğlum yanlış girdim. <laughs> Çabuk zamanım bitiyor. Yapıştım buna. Buna. Acil iş. Acilen. Bunu giyeyim. Çok korkuyorum. Hadi hızlı. Oğlum şeyi bırakmadım.
<gasps> Bitti. Oğlum ya. Sıfır puan aldın aşkım. Sıra sende. Oo. Kraliçe görüyor. Bir kalp atıyor. Sonra bir kıvırsın bakalım. Yam yam yam. <laughs> Kameralarınızı hazırlayın. Sırada şiir bu. Okuyamadım. Muhteşem sevim. Ünlem. Virgül. Ay kanka bu ne? Bu ne engelli hareketleri yapıyor? Muhteşem İzoski. Ay oğlum bu nasıl güzelmiş lan. Kazananlar seçiliyor. Hemen bakalım. <gasps> Ne demek ben kazanamadım? Ne? Ben ama el emeğiyle uğraştım ha. Benim kadar kimse uğraşamazdı.